Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, Lifestyle programıyla karşınızdayız. Aynı zamanda bizleri Lifestyle hashtag ile Twitter'dan takip edebilirsiniz. Şu an Trabzon'un en köklü otelinin genel müdürü Yüksel Mutlu ile birlikteyiz. Yüksel Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de Trabzon'a hoş geldiniz.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Trabzon ülkemizin en güzel köşelerinden bir tanesi ve Karadeniz'in e, incisidir.
Evet. Hı hı.
E, burada olmaktan çok mutluyum. E, sizi de burada ağırlamak ayrıca bir e, e, mutluluk veriyor.
Çok teşekkürler. Çok güzel ağırladınız bizleri. Ee, sohbetimize başlamadan önce dilerseniz biraz sizi tanıyalım.
Benim e, otelcilik hikayem bin dokuz yüz doksan Aralık'ta e, İstanbul Swiss Otel'in açılışıyla başladı. E, Bulgaristan göçmeniyim, seksen dokuz göçmeniyim. İşe ihtiyacım vardı ve makine mühendisliğini e, yeni bitirmiştim e, Bulgaristan'da. Tesadüfen e, otelde teknik servis bölümü olduğunu e, duydum ve e, başvuru yaptım. Taksim ofisinde e, o anda teknik bölümde e, yer olmadığı için başka bir bölüm e, tavsiye ettiler. Ben de kabul ettim stewarding olarak. Daha sonra bunun bulaşıkhane olduğunu anladım. E, bulaşıkhaneden başladım, temelden başladım. Çekirdekten yetişmiş bir e, genel müdürüm. E,
Mutfaktan başladınız aslında işin, mutfağından.
mutfağın daha da gerisi, bulaşıkhaneden.
Evet, evet.
<laughs> Ama e, boş zamanlarımda ben e, bankette çalışıyordum. O zamanlar bütün Dışişleri Bakanlıklarının yemeklerini yapıyorduk. E, e, rahmetli Özal'ın e, oğlu Efe'nin düğününü yaptık açılışta.
Hı hı.
E, televizyonda gördüğüm insanlar e, biz servis ediyorduk. NATO toplantısı, I M F toplantısı, e, Don Carlos İspanya Kralı'nın ağırlanması e, ve e, George Bush, baba e, Bush'un ağırlanması. Bunlar bana e, çok e, sihirli bir dünyanın içinde gibi hissediyor, hissediyordum kendimi ve ben bu işi e, yapmaya karar verdim. Daha sonra iki yıl gece vardiyasında çalışıp e, gündüz Marmara Üniversitesi'nde otelcilik bölümünü e, bitirdim. E, Ben çekirdekten geldiğim için birçok şeyi şu anda e, e, kendim e, daha iyi çözebiliyorum ve daha iyi anlayabiliyorum.
Evet.
Benim kapıcıdan veya bulaşıkçıdan genel müdüre kadar bir otelde e, her pozisyonda olan insanın hem mantalitesini hem psikolojisini hem de ona e, işle ilgili tavsiyeler de e, verebilecek bir duruma e, geldim. Daha sonra doksan beşte kardeş Azerbaycan'da Bakü'nün ilk beş yıldız otelinin açılışını yaptık. E, Hyatt Regency'nin. Orada da otelciliği ilk e, biz öğrettik ve e, hiç e, olmayan bir meslek otelcilik, e, beş yıldız otelcilik orada e, biz yarattık. Bizim işe aldığımız çocuklar birçoğu şu anda e, değişik ülkelerde ve değişik pozisyonlarda müdürlük yapıyorlar. Hatta genel müdürlük yapıyorlar ve bu da gurur verici bir şey. E, doksan sekizde Astana'da, Kazakistan'da Intercontinental açtık. Orada banket müdürüydüm. Açılışta on tane cumhurbaşkanı vardı. Çünkü başkenti, yeni başkenti anons ettiler. Almatı'dan Astana başkent oldu ve Türkiye'den o zaman rahmetli Demirel katılmıştı. on tane cumhurbaşkanı New York'un, Londra'nın, Moskova'nın belediye başkanları katılıyordu. Ve bütün olaylar benim balo salonumda oluyordu.
Hı hı.
Aldığımız elemanlar da ilk beş yıldızlı otel olduğu için daha önce hiç tecrübesi olmayan elemanlardır. Ama onları eğitmek ve bir oteli inşaat halinden alıp canlı bir yirmi dört saat yaşayan bir müesseseye çevirmek ve bunun da bir parçası olmak çok zevklidir. Otelciliği zaten o yüzden seviyorum. iki bin yılında Dubai'de Yelken Otel, bildiğimiz Yelken Otel, Burj Arab, orada üç yıl çalıştım Jumeirah Group'la. Bu değişik bir tecrübeydi. Dünyanın her tarafından hem çalışan hem misafir olan bir otel. iki bin üçte Orta Asya'da, Özbekistan'da Le Meridien Otel'in açılışında yiyecek içecek müdürü olarak görev aldım. Ve daha sonra da iki bin yedide Katar Doha'da devlet işiyle bir spor kompleksin hospitality manager'ıydım. İki tane beş yıldız otel, bir tane spor akademisi, bir tane spor hastanesi ve antidoping laboratuvarının sorumlusuydum.
Nisan ayında Türkiye'ye döndük ve çok mutluyum, çok sevinçliyim. Gurbetçiliği sonlandırdık. Artık burada hizmet vermekten ve burada olmaktan mutluyuz.
Evet, e, öncelikle misafirlerinize kaliteli bir şekilde hizmet veriyorsunuz ve uzun yıllardır e, bu hizmetleri vermeye devam ediyorsunuz. Köklü bir otelsiniz. E, biraz vermiş olduğunuz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
DoubleTree by Hilton, e, Trabzon'un en iyi otellerinden bir tanesidir. iki bin on beşte e, Garden Inn olarak açılmıştır. Daha sonra iki bin on sekizde bir üst segment Doubletree'lere geçmiştir ve daha iyi, daha üst seviyede hizmet vermeye başlamıştır. Franchise otelimiz, yönetim kurulu başkanı ve sahibi Sayın Erol Tuna, hem otelimize hem de çalışanlarımıza çok destek çıkıyor. Ayrıca Hilton'da biz kaliteye çok önem veriyoruz.
Evet.
Yani kalite sadece otelin yapılışı veya ismi değildir. Kaliteyi biz personelimizle sağlıyoruz. Kaliteli hizmet verebilecek kaliteli elemanın olması gerekiyor. Ve bunu da biz yöneticiler olarak yetiştirmek zorundayız. Eğitime çok önem veriyoruz. Dünya standartlarını ve otel standartlarını Hilton'un tecrübesinden faydalanıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda Tunalar grubunda çalıştırma prensipleri olarak insan ve yörenin faydalarını nasıl sağlayabiliriz, onu öğreniyoruz. İkisini birleştirdikten sonra çok güzel bir e, sinerji doğuyor. Ve bizim personelimiz sadece e, eleman olarak değil, işini severek yapıyor. E, kaliteye çok önem veriyor ve misafirlerimizin rahat etmesi için e, e, elinden gelen her şeyi yapıyor.
Yapıyorlar, evet. Zaten e, o şekilde ilerlemesi gerekiyor. Öncelikle işlerini sevmesi gerekiyor ki hepsi de o şekilde çalışıyor. E, peki biraz menülerinizden bahsedebilir misiniz? E, kendi otelinize ait, yani kendi otelinize özgü lezzetleriniz var mı?
Otelimiz yirmi bin metre kapalı alana sahip ve burada yüz seksen dokuz lüks odamız var. beş yüz kişilik balo salonumuz var, dört tane toplantı salonumuz var. Bunun yanı sıra Visera restoranımızda yüz elli çeşit kahvaltı veriliyor. Kahvaltı zamanı en yoğundur ve Trabzon'da isim yapmıştır.
Şefimiz ve mutfak ekibimiz yıllardır otelimizde hizmet veriyor. Özel hazırlanmış menülerle e, misafirlerimize e, e, sunuyoruz. Hem yöresel seçenekleri Trabzon'a ait, e, buna karalahana, kuymak, e, hamsi, e, hem de uluslar mutfaktan, dünya mutfağından seçeneklerimiz var.
Hı hı.
Bizim e, sabahları büfemizde yaklaşık yüz elli çeşit e, yemek sunuyoruz ve bunda sağlıklı seçenekler de var.
Evet.
Ceviz, bal, reçel yöreye yönelik. Aynı zamanda hafta sonları cuma ve cumartesi günleri çay saati yapılıyor ve bu çay saati Trabzon'da bir marka oldu. İnsanlar burada gelip deniz manzarasına hem güzel yemekleri datıyorlar hem de güzel sohbet edebiliyorlar. Pazar branşlarımız hem yerli hem otelin müşterileri tarafından çok beğenilen yemeklerimizdir. En önemlisi biz otelimizde sağlıklı otel konseptini uyguluyoruz. Healthy Hotel konsept dediğimiz ve bu da demek ki yemeklerimiz hem taze hem kalori ve mineral açısından çok zengindir. Bunun yanında özel pişirme teknikleriyle ve kesinlikle katkı maddesi veya alkol veya başka bir zararlı madde kullanılmıyor yemeklerimizde veya otelimizde. O yüzden yemeklerimiz çok sağlıklıdır ve bunu yurt dışında organic food olarak tanıtıyorlar. Ama Türkiye'de özellikle Trabzon'da zaten bütün yemekler doğal ve organik sayılabilir. Biz buna özen gösteriyoruz.
Evet. Ee, peki biraz sektörü değerlendirecek olursak, e, turizm sektörü hakkında konuşalım dilerseniz. Nasıl bir yol izliyor?
Ben e, Swiss Hotel e, ruhuyla ve otelcilik anlayışıyla yetişmiş bir e, genel müdürüm. E, Daha sonra yurt dışında değişik yerlerde değişik tecrübelere sahip e, oldum. Yani bunlardan bazısı e, Orta Doğu'da veya Körfez ülkelerinde olduğu gibi e, onların bir tarih veya bir doğa güzelliği olmamasına rağmen her şeyi çölün ve kumun üstüne inşa edip ve bunu çok iyi bir planlamayla tanıtmaları beni açıkçası hayret içine düşürdü. Ve ben bunu ülkemde de görmek istiyorum. Çünkü bizim hem tarih, hem doğa, hem deniz, hem insanımız, misafirseverlik zaten bizim gelenek, geleneğimizde var. Ve biz bunu iyi tanıtamıyoruz bence. Potansiyelimiz çok daha yüksek. Özellikle Trabzon için bunu söylüyorum. Umarım Daha iyi planlamayla, daha iyi e, e, çalışmayla biz de e, daha iyi yerlere veya Trabzon'un, Karadeniz'in hak ettiği yere e, geleceğini e, düşünüyorum. Şimdi e, yirmi yirmi üçte biz yetmiş milyon turist bekliyoruz ve e, yetmiş milyar turizmden bir gelir e, sağlamamızı bekliyoruz. Bunun için de e, sadece İstanbul, Ankara ve İzmir e, veya Antalya e, olmamalı. Yani bizim destinasyon olarak Türkiye'de her il ayrı bir destinasyon olması gerekiyor. seksen bir ilimiz seksen bir turizm merkezi olması gerekiyor. Çünkü her ilimiz hem yemeğiyle, hem yöresel e, zenginlikleriyle, hem de e, tarihiyle çok değişik ve çok e, e, dünya ve e, diğer ülkelerden gelenlere çok e, şeyler öğretebilir, verebilir. O yüzden her il kendisinde bir çalışma yapıp bunu e, değerlendirmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki otelinizde başka sunmuş olduğunuz faaliyetler nelerdir misafirlerinize?
Biz ilk önce otelin kendisinden biraz bahsedelim.
Tabii.
Çünkü Healthy Hotel Concept dediğimiz sağlıklı otel, bunu Erol Bey daha inşaat halindeyken zaten planlamıştır. Otelimizde bütün genel alanlarda, dış cephede ve odalarda doğal mermer ve antibakteriyel seramik kullanılmıştır. Ayrıca odalarımızda sentetik yoktur. Bu da hem koltuklar, yataklar, halılar yüzde yüz sentetikten arındırılmış, hem de bir rahatlık veriyor. Yani negatif enerjinin birikmesine izin vermiyor.
Evet.
Ayrıca bunu biz spa ile de destekliyoruz. Bizim sağlık merkezimizde Türk hamamı, sauna, masaj, kapalı havuz ve spor salonumuz hizmet veriyor. Ve özel yoga programlarıyla bunu destekliyoruz. Hem Trabzon'da yer, yerli yaşayan insanlar için hem de misafirlerimiz için. Biz iki bin on dokuzun çok başarılı geçtiğinden dolayı mutluluk duyuyoruz. Otelimizde altmış bir bin geceleme verdik ve yüz beş ülkeden misafir ağırladık Trabzon'da.
Hı hı.
Yani bu sadece misafiri ağırlamak değil, aynı zamanda hem Türkiye'yi hem de bölgeyi tanıtmak demektir. Ve umarım yirmi yirmide de aynı başarıyı gösteririz.
Evet. Ee, Yüksel Bey, öncelikle bu kıymetli bilgiler ve bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum. Sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben özellikle gençlere ve e, otelciliği seçen e, veya otelcilik okuyan e, çocuklara e, Şunu tavsiye etmek istiyorum. E, hayal etsinler, korkmasınlar ve e, hayallerini gerçekleşmek için çok çalışsınlar. Şimdi herkes herkes okulu bitirince bir şeyler istiyor.
İstesinler.
Birisi büyük bir şef olmak istiyor. Birisi e, genel müdür olmak istiyor. Birisi resepsiyonda çalışmak istiyor. Bunlar çok güzel şeyler. Ama bunu sadece isteyip hiçbir şey yapmıyorsanız on yıl, yirmi yıl sonra bu hala hayal olarak kalır. Her fırsatı kullansınlar, çok çalışsınlar ve e, hedef ve hayallerinden kesinlikle vazgeçmesinler. Teşekkür ederim.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Genel Müdür Yüksel Mutlu'yla gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.